Ah. Hem tatil hem Korsan Peluşlar'ın yeni bölümü çıktı. Şöyle şurada. Peki. Korsan Peluşlar bölümünü izleyip, yeni bölümünü izleyip, izleyip en sevdiğim patates kızartmasını yiyip sonra da sonra birazcık kestireyim. Dı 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 dı. Tatil. İyi ki doğdun tatil, iyi ki doğdun tatil, iyi ki doğdun. Tatil o. Kuzenim. Burada geldi. Şeyin burada, şapka da burada. Burada. Kuzenim de burada. Ama herkes aynı yere gitse tatile daha güzel alırdı galiba. <laughs> Baba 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 baba. Evet arkadaşlar, Korsan Peluşlar bölümünde bu düğmeye basacağız. Bibop. <laughs> Bibop, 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 bibop. <laughs> Of ya. Keşke ödevlerimi yapmaya mecbur olmasam. Evet. Bu Korsan Peluşlar. Her okul bitti. Korsan Peluşlar tatilde okul bitti. Korsan Peluşlar Renkler Günü. Hadi sezon finali. Hadi konser birinci. <laughs> İşte bitirdim ha. Resmen Lido seksen iki. Bu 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 bu. Dın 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 dın.
<laughs> Evet Mira. E, bitti mi şimdi bu konu? Peluşların özel bölümü. E, ne kadar ne güzel izliyorduk. Ne oldu şimdi? Birisi ne oldu şimdi? Neyse. Hadi gelin biz de o zaman komik oyuncaklar biri komik oyuncaklar izle. Yaşasın ya ben komik oyuncak konser bitti yerine komik oyuncaklar mı gel? Dünyada olmaz. Sevgili arkadaşlar, bu bölümde peluşların ya, ya da dudaların çocuklar tatilde olduğunda onları oynamasına ne kadar çok sevdiklerini öğrendik.